Ya ay o nakaratı aldı ya. Ahay ahay ya ne?
Şimdi geliyor.
Burası heh, nakarat Taylan'a gelsin.
Yok burada.
Yakalayamadım ya.
Ayarlayamadı ya. Yok ya, beceremedi.
Yara hadi.
Yara kaldı. Yara kaldı.
Abi 1 dakika 55. saniyelere falan bakacağım.
Not et, oraya marker koy bir tane.
Abi burada ben bizon alırım Burak. Beni takip et Burak.
Burada burada mı? Yok, ben eve gideceğim. Taylan'ın peşindeyim.
Burak'cığım korkma.
Orada memcükleyeceksiniz siz ha?
Sönmez bu şafaklarda.
Hemcük memcük.
Yüzen al sancak.
Sizin altında mı duruyorsunuz siz? Duruyordunuz.
Ben üst kattayım.
Ben alttayım, Burak üstte.
Sniper alaydım keşke ya burada.
Abi benim silah uzaktan vurmadı ama herifi.
Burak üst kata sanki birisi çıkmaya çalışıyor.
Mayınımla öldü biri.
Ha gördüm. Mayın o kadar çok duman çıkarttı ki Burak.
Martılar da bitmiyor. Sanki denizin ortasında yaşıyorum ya. Bu ne?
Herif öldü mü ölmedi mi anlayamadım.
Öldü öldü.
Evet, sağındaki yere giderim. Bilgin olsun. Zart diye gelirse ölürsün.
Ben
Ölümü falan kaldırmam. Öldüm ben öldüm Levent.
hangi ev?
Küçük ev. <laughs>
Ha, en arkadaki sen miydin? Ha, okey anladım şimdi.
Bendim Levent. <laughs> Kurtaran Levent.
Ölünce anladım, daha iyi anladım.
Bak yine kurtardı beni Levent. Görüyor musun? Hayattan ızdıraptan kurtardı. Tay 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 tay. Tay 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 tay.
Burak altından bir adam geliyor.
Burak zaten altta şu anda ölmek üzere.
Uzaktan birini aldım.
Ha, ölmedi.
Burak'ı öldürmek kolay mı ya?
Kolay mı sandın lan?
Abi Burak şimdi gazı aldı, ileride koşturmaya başladı.
Gördün mü?
Yaraladım herifi.
Öldürmen lazım.
Sniper'dı o.
Abi iki füze gitti boşuna. Böyle çakarlar işte long shot.
Ya bir dur be, dur be. Dur ya.
Al bir tane de sana çakarlar. Ya ananızın amına çok.
Allah altta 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 üstte üstte kim varsa alt soldan girdi.
Tamam. Abi çok iyi saldırıyor herifler. Hadi pozisyon. Position. Take cover.
Ben Burak'ın jipinin orada duruyorum.
Aa.
Aa, ben soldan bir tane adamı aldım Play Store'dan.
Öldürdü beni.
Böyle bir şey olamaz abi.
Adamın bakışı otobüse doğruydu ama yani Play Store'a doğruydu. Çok enteresan. Vurdum herifi. Abi o zaman hızlı silah alacağız.
Bence en sağdan gidelim beyler.
Hemen.
En sağdan.
Hadi gidelim Esra.
Hadi gidelim.
Beyler o
Biraz da...
Ben senleyim.
zaman bizon alın, bizon. Onunla koşturacağız. Burak'a bak, hemen kısa yol yapıyor. Lan sağdan diyoruz.
Tamam, sağdan gittim abi.
Oh, bir kişi aldım.
Burak dikkatli ol. Ulan Taylan, o minibüsleri patlatmak ne kadar zevkli değil mi?
Ben atmadım. Ben atmadım.
Of, adamın ağzına soktum sağda.
Öldü mü?
Nerede bu piç?
Tabii ki. Yoksa bağırırdım. Olmadı, olmadı. Aha orada adamlar.
Üst katta, üst katta, üst katta. Burak benim durduğum yerde duruyor.
Üst katta var. Burak'ın
Evet, çatıda var.
aldım.
Aldılar onu.
Ya başka arkadan geldi.
Bravo.
Arkadan geldi.
Ulan ağzıma sıçıyorsun Levent ha.
Oh.
Götümden çıktı resmen. Korktum lan.
<laughs>
<laughs>
Aa, el bombası geldi, öldüm.
Vallahi korktum.
Deniz kenarından, nehir kenarından.
El bombası öldürür abi.
Aldım herifin yerindekini.
Abi herif öyle bir ballatmış ki şerefsiz, ahlaksız köpeğin doğurdu.
Niye?
Uzakta sniper var.
Dolanıyorum abi.
Alttakini aldım. Evden sola kaçtı.
Abi ölmedi herif ya.
Evdeki mayınlardan nasıl geçtin sen? Herif seni beni geçti, bir de mayınlarımızı geçti orada.
Abi daha böyle bir şey yok. Bulmamız lazım.
Tam senin vagonun tam öteki tarafında şu anda beni öldürdü.
Aa, herif nerede duruyor lan? Vay anasını arkadaş.
Burra'ma yardıma geldim yukarıda. Aa, Taylan varmış yanımda.
İttir Taylan'ı ittir.
Aa, Burak gitti. Puan alacağım diye neler yapıyor bak.
Yok abi, bizon aldım. Bizonla çatıdan uzağa muzağa alamam abi.
Sen git uzaktaki şu sniper'ı al.
Heh. Bir de iki de ekmek al.
<laughs>
Gel. Karşılıklı counter açtık.
Oo, soldan geldi beyler. Sol. En sol.
Geliyorum.
Sniper var.
Bizden bir adam kahramanca mücadele ediyor orada.
En arka çatıda biri vardı.
Oo, adam evin içinden geliyor Taylan. Evden çıkacak solda. Evet çıktı şu anda kapıda.
Abi Taylan en solda arabanın orada.
Nerede lan o?
Vay şerefsiz ya. Ahlaksız şerefsiz.
Aldınız. Aldınız mı? Aldınız mı? Bir daha sorayım.
Yok abi, alamadım.
Hayır.
Taylan konuşmuyor.
Ha, sağ ol Burak.
Rica ederim canım.
Burrama destek vereyim.
Adama bir flash attım üstüne doğru ama.
Oo, herif orada duruyor minibüsün yanında hala.
Abi yakınına bir yere roket atarsan.
Abi minibüsü patlattım, adamı da patlattım.
Güzel. Öldü yani.
Tabi tabi. Mission completed.
Adam oradaymış Levent.
Şimdi abuk subuk yerlere mayın koyma zamanı.
<laughs>
Vallahi öldü. <laughs> Lokantada çok aptalca bir yere koydum.
Yapma be, yapma be.
Allah en sağda birini aldım, biri kaldı. Otobüs durağının sağ tarafında herif ya.
Ağzımıza sıçtı orada herif, biliyorsunuz değil mi?
Oraya girin.
Ağzımıza sıçtı sağda herif.
Aldınız mı herifi?
Aldım mı? 2-3 tane aldım oradan da. Sonra beni aldılar.
İşte böyle koyarlar füzeyi. İşte böyle bitirirler oyunu.
Efendim.
Böyle çakarlar.
Bravo. <laughs> Bravo.
İki füze üst üste maç bitiyor.
O ne ya? Kimin ödevi var?
Bak bak. Hop.
Oy güzel almış.
Wallbang.